Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın kutularını kastım. Bayağı kastım. Şimdi onları açacağız. Buradan bunları alalım şimdi. Dükkanında ne varmış lan? Ve ücretsiz kutu. Bir anda bir şey çıktı sandım lan. Yıldız dükkanı. Yok bir şey. Neyse. Bayağı kastım arkadaşlar. elli birden altmışa kadar. Şimdi açalım. İlk önce küçük kutuları. Oha! Güç zırhını çıkarttım lan. Şimdi büyük kutularda sıra. Evet. Büyük kutular da bitti. Megalara geldik. beş yazdı. Oranlara bakalım bir. Allah. Kaynaklar. Oran sekiz yüz on altı. Güzel güzel çıkabilir. Son iki mega. altı yazdı. Hmm. Sünger çıktı. beş yazdı. Ve bir şey çıkmadı. Eee? Ya seviye işte, arkadaşıma ikisini de çıkarttım. Böyle dursun. Hesabına girince bir şaşırsın. O hangi karakteri veriyordu? Bunu bir yükseltelim.
Nasıl? Hmm, maxlanmış. Bu da dokuz sekiz seviye ama dokuza yükseltilebilir. Bunları karıştırmayacağım. Neyse. İki tane şey görünce acaba ne yapacak? Bunu da kendi basarsa bassın artık. Ona iki tane şey çıkarttım. otuz altı karakter var. Bir efsanesi var. Nasıl şey ya? Bak. Girelim. Bak. Nerede? İn aşağıya. kırk iki değil Kerem. Bakın. Kaç efsanesi var. Kaç karakterin? otuz karakteri var. bir, iki. Bir de diğer hesapta Crow var. Sadece bir Spike kalmış. Tam çıkabilir, tamam. Çıkmış, iyi, iyi ki çıkmış. Da o nasıl çıktı lan o kadar kupada? Neyse, bu da benim hesabım işte. Görüşürüz, bay bay.